Çalıştığı yerden parasını alamayan bir işçinin şirkete ait kamyonları parçaladığı anlar sosyal medyada gündem oldu.
Parasını alamayan kepçe operatörü iş makinesiyle kamyonları parçaladı. Sosyal medyada yer alan görüntülerde işçinin maaşını alamadığı için alanda bekleyen kamyonları parçaladığı iddia edildi. Çalıştığı şirketten parasını alamayan iş makinesi operatörünün kamyonlarını parçaladığı iddia edilen video sosyal medyada tartışma yarattı. İddialara göre şantiyede çalışan kepçe operatörü maaşını alamadığı için park halindeki kamyonları parçaladı. Görüntülerde operatörün iş makinesiyle kamyonların üzerine gittiği ve kepçe ile de parçaladığı görülüyor.